Evet, bu haftaki konumuz aslında yalnızlığımızı anlatan bir konu ve toplumun atomize olmasını, parçalanmasını anlatan bir konu. Yalnızlık deyince bir anda aklıma geldi. Netflix'te son zamanlarda oynuyor. Son bir ay, 1,5 aydır. İzlemenizi öneririm. Azizler diye bir film var. O filmde de bir reklam firması aslında burası. Bir halkla ilişkiler firması. Orada çeşitli tipleri almışlar. Kalabalıklar içerisindeki yalnızlığı anlatıyor aslında. Çok güzel bir film. İyi izleyin. Şimdi benim konum ne? Benim konum şu. Şimdi bu telefonlar biliyorsunuz akıllı telefonlar. Yani hakikaten akıllılar. Ellerimizde artık böyle telefonlar var. Böyle tabletler var. Bunlarla bilgisayarlarımız var ve benzeri şeylerimiz var. Bunlarla biz muazzam bir şekilde iletişim kurabiliyoruz. Hindistan'ından, Japon'undan, Amerika'sından, işte Avrupa'sından, kendi içinde vesaire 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 kurabiliyoruz. Bir çeşitlenme yaşadık. Bilgiye daha çabuk ulaşabiliyoruz. Mesajlarımızı daha çok verebiliyoruz. Duygularımızı hissettirebiliyoruz. Böyle bir çeşitlenme var. Biz buna telekomünikasyon devrimi diyelim ki yani muazzam bir devrim. Muazzam kültürlerle tanıştık. Muazzam bilgilerle tanıştık. Bir şeyi ulaştırabilmemiz daha kolay, alabilmemiz daha kolay, etkileyebilmemiz daha kolay olmaya başladı. Fakat bazı tehlikeleri de içerdiği içinde. Bu tehlikelerden bir tanesi de kendimize benzeyen insanlarla kurmuş olduğumuz ilişkiler. Şimdi bizim çoğumuzun sosyal medyaları var biliyorsunuz. Facebook gibi, ne bileyim ben şey gibi. İşte eskiden bloglar vesaireler falan vardı da şimdi ben daha popüler olanlarını söylüyorum. Facebook gibi, Twitter gibi, Instagram gibi. Bu üçü çok popüler. Ne de Facebook'ta daha geniş bir kesim yer alıyor. Yaş ortalaması da biraz yukarı. Burada millet böyle kendi zevklerini, siyasal görüşlerini, eğilimlerini, sportif görüşlerini falan aktarıyor. Başkalarınınkine yorum yazıyor, tartışmalar yaratabiliyor. Bir de Twitter var. 140 karakterli her şeyi anlattığımız. Bu daha biraz entelektüel kesimlerin içerisinde bulunduğu bir şey. Facebook'ta karşılıklı olarak birbirini takip etmek zorundasın. Twitter'da öyle değil. Sen takip edersin, o seni etmeyebilir gibi şeyler. Bir de Instagram var. Burası biraz daha sosyete bir yer. Daha böyle şey popülasyon, yani popülaritesi ve giyim, kuşam, neredeyiz, nerede yiyoruz, nasıl içiyoruz falan filan, tipim iyi mi? İşte 30 sene önce böyleydim, şimdi böyleyim falan gibi böyle şeyleri koyduğumuz bir yer. Burada da tabii böyle mesajlarımızı falan verebiliyoruz. Şimdi bunları yaparken şöyle tercihlerimiz oluyor. Ben mesela sıkça şeye rastlamışımdır. Mesela Facebook'unda adam bir yapıya kızıyor. Bir gelişme oluyor. Hükümet tarafından, muhalefet tarafından, şu tarafından, bu tarafından siyasal bir çatışmaymış gibi vesaireymiş gibi ya da böyle duygusal bir meseleymiş gibi. Buna olumlu ya da olumsuz görüş belirtmeyenlerin çoğuna kızarak benim sayfamı terk etsinler diyor. İzole bir şey istiyor orada. Kendi gibi düşünen, kendi gibi davranan, ne bileyim ben kendi söylemlerine uygun bulduğu, birbirlerini güzelce onaylayan falan insanlar istiyor. Diğerlerini boşaltıyor. Çünkü orada söylenecek farklı bir sese tahammülü yok insanların. İstemiyor öyle bir iletişim yürütmek. Buna biz yankı odası diyoruz. Aslında burada biz farklı insanlarla muhatapmış gibi gözüksek de biz bir gönderi yapıyoruz. Bu gönderide eğilimlerimizi, davranışlarımızı, duygularımızı, siyasal görüşlerimizi, sportif görüşlerimizi, haykırışımızı vesairesini veriyoruz buraya. Bu bir şeyle, gönderiyle bu gönderi gidiyor. Bizim izleyicilerimiz veya gruptaki insanlarımız tarafından bize karşıt şey ya beğeni geliyor ya yorum geliyor ya başka duygular ifade eden, hisler ifade eden şeyler geliyor falan. Başka gönderiler de geliyor bize. O gönderilere de bakıyoruz. Benzer gönderiler bunlar. Aa diyoruz ne kadar şey iyi bir grupla Karşı karşıyayım falan ama aslında bu şu. Bu aslında benzer gönderiler geldiği için, senin gibi düşünen insanlarla bir arada olduğun için, farklı görüşleri içinde barındırmadığı için bu aslında bir yankı odası. O gelen gönderilerin hepsi senin sesin bir yere gidiyor, çarpıyor ve geri dönüyor. Yankılanıyor sadece. Duyduğumuz ses kendi sesimiz. İzole olmuş bir şekilde, hapsedilmiş bir şekildeyiz. Bu ilk önce nerede çıktı biliyor musunuz? Bu toplumu etkilemek için üretilmiş olan bir şeydir. İlk önce bunu bir sigara, dünyadaki en büyük tekelci kuruluş olan şey Philip Morris yaptı. Philip Morris de bir lobici, yani oradaki reklamcı, halkla ilişkilerci falan diyebiliriz biraz buna. John Scrukos 1998'de iki tane yol önermiş. Demiş ki bir, aynı mesajı farklı yerlerden aynı yere göndermek. İki, aynı yerden birbirine çok yakın mesajlar göndermek. Böylece insanları daha çok etkiliyorsun. Bu daha çok etkilemeden sonra bu bilgilerin ulaşan hedef kitleye daha doğru olduğu kanaati hasıl oluyor. Yani bakıyor adam, bir sürü mesaj geliyor bambaşka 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 yerlerden. Hepsi aynı şeyleri söylüyor. Ya da aynı mekanizmadan bir sürü mesaj gidiyor bir sürü yere, farklı mesajlar gidiyor. Aslında aynı çağrışımları yapan, bilinçaltında aynı çağrışımları yapan mesajlar. Bunu reklamda kullanmak istemiş. Yani sigarada vesairede falan. Fakat bunu biz şimdi sosyal medyalar üzerinden tarif ediyoruz ya. Bunu yerli yerine oturtanlar aslında, yani bunlar da siyaset ve işte medya eleştirmenleri, dünya çapındaki iki eleştirmen. Bunu Jamison ve Copella. Bunlar 2008'de teorileştiriyorlar bunu. Diyorlar ki bu echo chamber, yankı odalarıdır bu. Şöyle demişler tanımlamasında da, hem mesajların kendi içinde iletilirken büyütüldüğü hem de mesajların çürütülmeden korunduğu yalıtılmış bir medya ortamı yaratmak. Bunu keza yani reklam ve pazarlama uzmanlarından biri var, Süleyman Okan. O yankı odasını şöyle tarif ediyor. Müsaadenizle okumak istiyorum biraz uzunca. Kapalı grupların sadece kendi aralarında konuştuklarını genel norm sanarak daha fazla konuşması, konuşulduğunu duydukça kendi dediklerine daha fazla güvenilmesi ve daha çok konuşulması ve sonuçta sadece konuşmalardan oluşan gerçekten uzak bir portrenin gerçek sanılmasıdır diyor yankı odaları. Kurmuş olduğumuz WhatsApp grupları, kurmuş olduğumuz Facebook ağ ilişkileri, Twitter'lar, Instagram'lar vesaireler falan farklı sese tahammülümüz olmadığı için bunları ayrıştırıyoruz, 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 ayrıştırıyoruz. Kendimiz gibi şeyler İnsanlar bırakıyoruz. Bu aslında kendi sesimizin bir yansımasıdır. Ne diyor uzman? Diyor ki bak, sadece kendi aralarında konuştukları, farklı fikirleri içine dahil etmedikleri, bunları bir norm sanarak daha fazla konuşmak, konuşuldukça da kendi dediklerini daha çok güvenmek ve sonuçta sadece kendi konuşmalarından oluşan gerçekten uzak bir profil çıkıyor ortaya. Şimdi zaten bizim siyasi kültürümüz, partilerimiz buna müsait, toplumu bu anlamda parçalamaya. Şimdi iktidar bir yandan ne yaptı? Medyayı kuşattı. %95'ini ele geçirdi. Aynı şeyleri söylüyor hepsi. Birkaç tane muhalif var sadece, o kadar. Muhalifler de aynı şeyi söylüyor. Hani Karşılıklı görüş yok burada. Karşılıklı tartışma değil yaptıkları. Bir de zaten rakipleri, rakip partileri düşman kabul ediyorlar. Zaten politika bir tartışılarak ortak akılla tespit edilen bir şey değil. Merkezden belirleniyor. Karşı tarafla uzlaşmak hainlik olarak kabul ediliyor. Eleştirmek yıpratmak olarak kabul ediliyor. Öz eleştiri vermek acizlik olarak kabul ediliyor. Şimdi böyle bir atmosferin zaten olduğu bir yerde bir de bunlardan kurtulayım derken kendi yaratmış olduğumuz sosyal medyalarla kendimiz gibi düşünen insanlarla sürekli bir arada olarak karşıt seslere hiç yer açmayarak, onları dinlemeyerek veya karşıt gruplara dahil olmayarak izole, sanal, sadece kendi söylediklerimizin söyledikçe sürekli insanların aynı şeyleri söylediği, söyledikçe doğruluğunu kanıtlandığını zannettiğimiz sanal bir ortam çıkıyor ortaya. Dolayısıyla buna çok dikkat edelim. Bu aynı zamanda toplumu hem parçalamaktır, hem etkilemektir. Yani şimdi bugün bize deseler ki mesela Google yahut Facebook ya da bilmem ne, oturun bakalım şu Necati'nin bir analizini yapın deseler, inanın benden iyi analiz yaparlar. Dijital olan şeylerimin hepsini bir alsalar hele, nerelere para harcıyorum, kredi kartını nasıl kullanıyorum, hangi gönderileri beğeniyorum, hangi siyasal davranışları gösteriyorum, hangi sosyal davranışları gösteriyorum, kimlerle ilişkili yürütüyorum, odur budur falan derken beni benden daha iyi analiz eder. Çünkü ben bir kısmını saklarım, söylemem, o saklamaz yani bunu. O hale geldik. Dolayısıyla artık bu kendi aramızda sadece konuştuğumuz gruplarla odalara hapsolduk. Hapsolduğumuz odalarda kendi söylediklerimizi kendimiz dinliyoruz sadece. WhatsApp grupları da öyle. Efendime söyleyeyim şey de öyle. Kurmuş olduğumuz Facebook grupları da öyle. Ve çokça rastlıyorum yani. Şunlar çıksın benim grubumdan, şunlar takip etmesin beni, şunlar. Yani bir kısmı diyor ki karşı taraf vatan hainidir. Dolayısıyla benim onunla bir işim olmaz diyor. Öbürü de ona diyor vatan hainidir falan diye. Dolayısıyla bunları hiç bilmiyoruz, biliyor musunuz ne yaptığını, ne ettiğini, ne olduğunu. Kendi içimizdeyiz. Bu da sosyal medyanın aslında bizi parçalaması ve yalnızlaştırması, yankı odalarına hapsetmesi, sadece kendi sesimizin duyulmasını sağlayacak şeylere oluşmasıdır. Buradan mümkün olduğu kadar öneride bulunacağım. Kurmuş olduğunuz sosyal gruplarda değişik grupların görüşlerine yer verecek mesajlara, bilmem nelere falan açın. Tartışın. Tabii medeni bir şekilde tartışın. Birbirinizi düşman ilan ederek falan değil. Daraltılmış WhatsApp gruplarını sadece haber almak için belki şey yapın. Orası bir tartışma grubu değil. Çünkü kendi söylediklerimiz gibi şeyler söylenirse orada bunların hepsi birleşiyor. Söylendikçe daha doğruymuş gibi kabul ediliyor. Söylendikçe daha doğruymuş gibi kabul ediliyor. Bir zaman geliyor sanal bir şey oluşuyor ortalıkta. Gerçeklerden kopmuş olan. Çünkü bizim gerçekliğimiz artık o söylediğimiz şeyle orantılı oluyor. Bu sosyal medyanın çok büyük tehlikesidir. Bizi parçalamaktadır. Duygularımızı, davranışlarımızı, eğilimlerimizi öğrenmektedir. Bizi dilediği gibi manipüle edecektir. Zaten bir parçalanmışlık süreciyle giden siyasetin yaklaşımı, diğer taraftan da üzerine binen sosyal medyalardaki bu parçalanmışlık ve izole yapılar bizi yankı odalarına hapsetti. Yankı odalar bizim düşmanımız, unutmayın.